N T V Spor. Umrumda değil. Bizim için önemli olan. Galatasaray'ın genç yıldızı Kerem Aktürkoğlu, UEFA Avrupa Ligi son on altı turundaki Barcelona maçı öncesi İspanya'nın Marca gazetesine röportaj verdi. Galatasaray'ın yıldızı Kerem Aktürkoğlu, İspanya'nın Marca gazetesine röportaj verdi. İspanyol hayranların için, Kerem Aktürkoğlu kimdir? Kendini tanıtır mısın? Elbette. Galatasaray ve Türkiye milli takımında oynayan, yirmi üç yaşında bir Türk futbolcuyum. En sevdiğim mevki sol kanat. Seni Türk futbolunun geleceği, Galatasaray'ın Barcelona'ya karşı umudu olarak görüyorlar. Ne düşünüyorsun? Gerçek şu ki, takımdaki en iyi oyuncu olduğumu söyleyecek durumda değilim, takımımızda çok iyi oyuncular var. Evet, taraftarımızın benden beklentilerini hissedebiliyorum ama ben kendimi bir yıldız olarak görmüyorum, bu da üzerimde baskı oluşmamasını sağlıyor. Evet, beni her gün daha iyi olmamı sağlıyor ve motive ediyor, bu bir gerçek. Sana Harry Potter dedikleri doğru mu? Kerem'e Harry Potter deniyor. Toplan olan büyüsü ve fiziksel benzerliği için. Instagram hesabından Harry Potter'a benzer bir gözlükle fotoğraf paylaştı. İlk başta kabul etmesi zor oldu ama sonunda bu benzerliği kabul etti. Büyüsü yüzünden mi, benzerliği yüzünden mi Harry Potter, bazen adımın Harry mi yoksa Kerem Potter mı olduğunu bilemiyorum. Her şey, Harry Potter'ın da taktığı gözlüğe benzer bir gözlükle çekildiğim fotoğrafı paylaşmamla başladı. Gözlüklü ilk Instagram paylaşımımdan sonra insanlar bana Kerem Potter demeye başladılar ve sahada yaptığım sihirli oyunculardan sonra da bana Kerem Potter demeye alıştılar. Ben büyük bir Harry Potter hayranıydım ve sahada sihirli gözükme fikri hoşuma gitti, bu yüzden hayali bir sihirli değnek sallayarak kendi gol kutlamamı yarattım. Sanırım bu benim özelliklerimden biri. Kendinizi bir futbolcu olarak nasıl tanımlarsınız? Kendimi, her zaman takım arkadaşlarının gol atmasını sağlayan, teknik açıdan yetenekli bir oyuncu olarak tanımlayabilirim. Gol atıp atmadığım gerçekten umurumda değil. Barcelona maçına nasıl bakıyorsun? Barcelona, futbol dünyasının en büyük kulüplerinden biri ve onları Avrupa Ligi'nde görmek garip bir duygu. Barça bu turnuvaya ait değil. Bunun çok değersiz bir turnuva olduğunu söylemiyorum, burada da yüksek bir seviye var. Bizim için önemli olan, Avrupa Ligi grup aşamasında birçok maçta olduğu gibi, aynı seviyede olup olmadığımızı kontrol etmek olacak. Başarabilirsek, Barcelona için zor bir rakip olacağımıza eminim. Senin için iyi bir vitrin, kesinlikle. Bir futbolcu olarak her zaman en iyi rakiplere karşı oynamak ve yeteneğimi göstermek istiyorum. Kuradan bu yana, bu maçı dört gözle bekliyorum. Gençken idolünüz kimdi? Hiç idolüm olmadı. Fakat benim neslim Ronaldo ve Messi'yi beğeniyor. Hiç kuşku yok ki onlar özellikle son on yıla damga vurdular ve ben dahil tüm futbolcuları etkilediler. Kerem Aktürkoğlu bu sezon Galatasaray'da kırk karşılaşmada forma giydi ve dokuz gol dokuz asist yaptı.
Sporx. Derbinin hakemi açıklandı. Spor Toto Süper Lig'in yirmi dokuzuncu haftasında oynanacak maçları yönetecek hakemler belli oldu. Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu tarafından yapılan açıklamaya göre, on dört Mart Pazartesi günü Galatasaray ile Beşiktaş arasında oynanacak derbi maçı Atilla Karaoğlan yönetecek. Geçen haftaki Fenerbahçe-Trabzonspor maçının hakemi Zorbay Küçük, bu hafta ise Medipol Başakşehir Fraport Tav Antalyaspor mücadelesine atandı. Ligin yirmi dokuzuncu haftasında görev yapacak hakemler şunlar. on iki Mart Cumartesi, on üç nokta üç sıfır Atakaş Hatayspor Vavacars Fatih Karagümrük, Yaşar Kemal Uğurlu. on altı nokta sıfır sıfır Altay Öznur Kablo Yeni Malatyaspor, Erkan Özdamar. on altı nokta sıfır sıfır Kasımpaşa Çaykur Rizespor, Sarper Barış Saka. on dokuz nokta sıfır sıfır Trabzonspor Göztepe, Ali Şansalan. on üç Mart Pazar. on üç nokta üç sıfır Yukatel Kayserispor İttifak Holding Konyaspor, Yasin Kol. on altı nokta sıfır sıfır Medipol Başakşehir Fraport Tav Antalyaspor, Zorbay Küçük. on altı nokta sıfır sıfır Adana Demirspor Demir Grup Sivasspor, Çağdaş Altay. on dokuz nokta sıfır sıfır Aytemiz Alanyaspor Fenerbahçe, Volkan Bayarslan. on dört Mart Pazartesi. yirmi sıfır sıfır G Z T Giresunspor Gaziantep F K, Kadir Sağlam. yirmi sıfır sıfır Galatasaray Beşiktaş, Atilla Karaoğlan. Sporx. Burak Elmas'tan Barcelona maçı yorumu. Kazanmak istiyoruz. Elmas, kazanmak istiyoruz. Galatasaray Başkanı Burak Elmas, Barcelona ile oynayacakları UEFA Avrupa Ligi son on altı turu ilk maçı öncesi rakip kulüp başkan Joan Laporta ile yemekte bir araya geldi ve ardından açıklamalarda bulundu. Sonunda kazanan biz oluruz. Barcelona bizim gibi özel bir kulüp. İki kulübün de çok köklü tarihi var. Çok güzel bir yemek oldu. Umarım bu akşam da çok güzel bir maç olur. Sonunda da kazanan biz oluruz. Biz de bir kulüpten fazlasıyız. Galatasaray'ın tarihini Barcelonalılara anlattık. Onların mottosu bir kulüpten fazlası, Galatasaray'ın da bir kulüpten çok daha fazlası olduğunu, bir kültür yuvası olduğunu anlattık. Daha iyi tanıma fırsatı buldular. Beklentimiz kazanmak. Heyecanlıyız. İnşallah iyi bir maç olur. Ekibimiz güzelce hazırlandı. Her şeyin iyisi olur. Beklentimiz Galatasaray'ın hep kazanması, başka bir beklentimiz yok. Onlar da yeni yapılanma içerisinde. Maça dair konuştuk. Sohbet ettik. Birbirimize başarılar diledik. Onlar da yeni bir yapılanma içerisinde. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.